Hepinize merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle birlikte hayır dememe challenge yapıyoruz Fortnite'te ve yanımda uzun zamandan sonra videolarımda olmayan bir konuk var. Tahir, hoş geldin videoya.
Hoş bulduk.
Tahir de artık YouTube çekmeyecekmiş, editörlük yapacakmış. İsteyenler sana ulaşabilirler Tahir'e. Editörlük yaptırmak isteyenler.
Evet. Kanalımı aşağı koyabilirsin.
Aynen, kanala aşağı koyarım, oradan yorumlardan ulaşabilirsiniz. Şu gerçeklik şelalesine mi gideceğiz?
Evet. Gidelim.
Tamam. Bu arada hayır dememe challenge var arkadaşlar. Yani bugün çok güzel bir şey yapacağız. Burada ilk kim başlasın? Onu da seçerim.
Sen başla.
Hayır, sen başla, sen başla. İlk sen başla.
Sen. Sen başla çünkü video sahibi ben değilim, sensin.
İyi, tamam, peki ben başlayayım. O zaman hafif başlayacağım. Bir dakika tutacağım ve bir dakika boyunca silah almayacaksın kanka ilk indiğin zaman.
Allah, tamam.
Başlattım. Baktım. 10, 15. saniyede başlattım. Tam bir dakikayı. Bakalım ne yapacaksın. Bir dakika boyunca silah almayacaksın.
Yanıma gel bari lan, ölmeyeyim.
Tamam, geleyim. Geliyorum. Ölme.
Silah dışında alabiliyoruz değil mi?
Nasıl? Kalkan veya can alabilirsin.
Silah.
Sadece silah almayacaksın.
Okey.
Kalkan veya can alabilirsin. Onu da sonra yok. Ben senin yanına geldim bu arada. Seni korumaya geldim. Ben bakıyorum bu arada zaman arkadaşlar.
Aa, en azından şey dans bombası alın da gelenleri dans ettirip şey vuramasınlar.
Bu arada 10 saniyen kaldı.
İyi. Şuradaki silahı alayım bari. Bitti mi?
Bakıyorum. 5, 4, 3, 2, 1. Bitti.
Aldım.
Tamam. Hadi be, onu da sen aldın. Aa.
Şimdi sıra bende ha.
Evet, sen de. Bakalım ne yapacaksın. Çok korkuyorum.
Pompalı olmadan bir adam öldür. Alan daralmadan.
Tam da pompalı almıştım ya. Geri bırakıyorum arkadaşlar.
Alan daralmadan.
Hadi. Hadi biri gelirse çok güzel olur. Tarayarak öldürebilirim. Aha, bir tane şey gördüm. Biri iniyor arkadaşlar. Onu öldürebilirim. Tamam. Görmem lazım. Adam yok. Nereye gitti lan?
Anam.
Dur, şurada pompalı var mı? Var ama yok. Bu pompalı sayılmıyor değil mi? Yok, değil bu pompalı ya. Yazıyorum. Pompalı işaretleyecektim de öldürdükten sonra almaya gelirdim.
Ben görev yapadırayım sen. Şey yap.
Tamam sen görev yap, ben de challenge.
1 dakika 31 saniyen kaldı.
Aha. Dakikadan var. Kaybedersem ceza veriyorsun değil mi?
Aynen.
Tamam, ceza yememem lazım. Pompalı çıktı ya. Aa, evet. Pompalı çıktı, alamıyorum. İşaretleyeyim de bari.
Benim pompalım yok, sen bana ver.
İşaretleyeyim de. Hadi sen alacaksın. Aha adam. Gördüm. Hayır ya, gel şuraya. Tahir aldı ya. Alacak şimdi. Gel şuraya. Tamam öldü. Koş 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 koş. Hayır hayır.
Hadi lan.
Aldım.
Aa! Ah be.
Ha, onu da sen aldın. Bu arada öldürdüğüm adam şurada bak. Bakmak istersen.
Tamam okey.
Ha, onu hatta
Gördüm zaten. Havadaydım.
onu tamamen öldüreyim ben. Hayattan soğutayım ben onu. Tamam, takım arkadaşı gelirse bilmiyorum artık. Gelsin. Ha.
Pompalı pompalı vardır. Lan.
Tamam şunu al. Al bunu bırak.
Ah iyi.
Tamam şimdi sıra bende.
Evet.
Tamam. Ne desem? Elinde can var mı? Kalkan. Kalkan.
Var.
Ver onu bana. Kalkan. Kötü bir şey değil bu. Kalkan.
Al.
Tamam. Sağ ol. Yeter zaten iki tane. Tamam bunları içelim arkadaşlar. Lazım olacak, şu spreyi alayım. Tamam. Aa, senin cana ihtiyacın var. Sağlık spreyi.
Şimdi sıra bende değil mi?
Evet. İstiyorsan sprey bas.
Ne desem? Basabilirsin ya.
Sprey basayım tamam. Hayır demem mesela zaten.
Evet.
Hayır diyemem.
Adam gördüğün anda pompalıyla savaşta şuna basacaksın kendine.
Hangisi? Neyi?
Bekle. Bunu.
Bunu kendime basacağım.
Yani evet, dans bombası basacaksın.
Ciddi misin?
VS'de. Evet.
Adam beni öldürür, yanımda gel. Adam beni öldürür.
Yanında geleceğim zaten.
Tamam. Sıra bende. Yalnız adam beni deşecek arkadaşlar, ben size diyeyim. Aslında kaçabilirim de. Kaçmayı deneyebilirim. Bekle, yanlış bir şey yap. Tamam bu dans bombasını elimde tutayım. Adam gördüğüm an VS'deyken basacağım direkt değil mi?
Evet. Ama basamazsan var burada. Ben getiririm sana.
Tamam. Adam yok yalnız, öyle bir sıkıntı var. Adam buluruz ama ya sorun.
Bir terse de öldür. Bir terse öldür. Ya, attın ona değmedi ya da sana değmedi öldür. Kanka gelsene.
Tamam o zaman bu. Heh. O lazım. Hemen şurada can dolduralım. Ben de adam aramaya gideceğim. Sana şok dalgası var değil mi?
Var var. Al.
Ben eğik evlere doğru gideceğim. Hayır hayır, bende var da sende var mı diye sordum.
Ha.
Eğik evlere doğru gideceğim ben. Gelmek istiyorsan gel.
Hop şöyle tamam. Ben bayağı ilerledim. Şuralara falan iniyorum ben. Sen de gelirsin. Bu ne oğlum, ekran kıpırdıyor. Ne var burada?
Neredesin tam sen?
İşaretlediğim yerdeyim.
Ben şeye basayım da.
Heykellere girdim ben hatta. Burada.
Girdin mi? Ben burada şeyi falan açıyorum sandık.
Tamam ben
İki sandık var. Pompalı arıyorum. Pompalım yok.
adam öldürmek istiyorum ya. Yalnız sen uzak.
Adamı nasıl öldüreceksin acaba?
Evet doğru, sen uzaktasın, ölebilirim. Neyse sorun olmaz. Atarım belki adam dibime gelirse sonuçta kendimi atmış sayılıyorum yani. Adama değerse benden iyidir yani şimdi.
Aynen.
Adama değerse orası bilmiyorum.
Zaten öyle dedim ya, pompalı VS'sinde at.
Pompalı VS'sinde uzakta değil yani.
Aa, istersen uzakta da atabilirsin.
Ha, tamam adam bana sıksın atar kaçarım ben direkt.
Kendini atacaksın kaç. Öyle.
Aynen kaçarım.
Ben zaten yanında olurum.
Kaçarım.
Öldür demiyorum, sadece kendine basacaksın.
Atacağım.
Aynen. Adamla VS'ye girdiğinde.
Hadi bakalım. Yok lan. Adam yok. Herkes video için gitti ya. Toplanmış gitmiş millet. Bana bir gönderme yapılıyor. Basma diyorlar bana. Basmamı istemiyorlar. Ben birazcık adam aramaya gittim.
Tamam.
Heykellerde hiçbir adam olmaz ya. Hadi bana uzaktan bir şey sıksa bile iyi olur yani. Köpek balığı sayılır mı?
Hayır.
<laughs> Ya keşke sayılsa. Neyse tamam şunu alayım ben. Şok dalgası bombasını. Bak alan gelmiş ya.
Aha. Şey ses. Hadi gel. İleri, ileri doğru git lan.
Nerede adamlar? Ses duydun mu?
Aynen ileride. Şu sağda.
Ha aynen gördüm.
Gördün?
Bana birini sıkabilir mi bir kere?
Ha.
Bana bir kere yeter.
Gel gidelim.
Aha gördüm şurada. Hatta gideceğim lan oraya doğru birazcık. Azıcık bir şey gideceğim. Tamam çok azıcık bir şey geldim. Tamam vurdum azıcık adama.
Vurdun. Bas kendine gel.
Dur la biraz. Şu an birazcık risk alıyorum. Tamam bana sıktı adam. Bastım kanka kendime. Adam burada önümde. Şu an dans ediyorum. Tamam bitti. Harika. O kadar basit. Oha! Bu adam fena oynamıyor. Şöyle birazcık geri çekeceğim. Heh.
Ona dans attım.
Helal. Aha dans edip duruyor.
Oğlum kilitledi kendini.
Aha çıktım. Adam nereye pustu ya? Aha burada. 66.
Arkamızda.
Öldü kanka bu. Biri daha sıkıyor gibi.
Burada da var.
Tamam bunu öldürdüm kanka. Oo görev de bitti. Yeni level attım. Oha biri sıkıyor.
Burada burada.
Şurada altta da var.
Lan.
Ona da sıktım azıcık.
Kastı kastı kastı.
Kanka hayır dememe challenge'dayız sonuçta. Adama tara. Tarayacaksın sadece tara. Aha öldü.
Öldüm ki kastı bende.
Ha tamam.
Aşağıda. Şurada.
Aa sıra sende bu arada, haberin olsun.
Aynen tarayıcı. Ama taramalım yok. Al onu be. Arkadan da sıkıyorlar.
Hadi be öldüm ya.
Ah.
Neyse çok kısa olmadı en azından ya. Bence güzel oldu, eğlenceli oldu.
Bence de.
Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Tahir'in şerefine de şöyle bir 10-15 like atarsınız artık. Bence çok güzel bir challenge oldu. Hayır dememe challenge. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Senin demek istediğin bir şey var mı?
Abone olsunlar.
Abone olun arkadaşlar. Hoşça kalın ve bay bay.